Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arena Breakout oynuyorum bugün. Armory diye bir haritadayım şu anda. Buradan spam olacaklar. Spam kill atmak için buraya geleyim dedim de. Aa bak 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 bak. Doğuda adam, bak bak bak. Bak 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 bak. Gel bana doğru gel. Güzel. İki tane oyuncuyu öldürdüm. Şimdi şunu bir hemen çıkartalım. Çok hızlı bir giriş oldu. <laughs> Hemen videonun başındayken videoyu 2 dakikacık durdurup kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Bunu da hatırlatayım dedim. Devam edelim bakalım nasıl bir oyun geçecek Arena Breakout. Evet, bunların lootuna bir oturayım. 35k kaskı varmış, çök. 30k. Öncelikle chest rig ve şunları at, chest rig'i kendime aldım. 15k'lık çantası kalsın. 2k, 1k. Bunları hiç almaya bile gerek yok ya. Hop, biri geliyor. Mermimiz full. Bot mudur, gerçek oyuncu mudur anlayamadım. 15k, 30k. Bunlar lootları o kadar iyi değil ya. Mermileri falan zayıf. 3 seviye mermi. Bunları hiç almayacağım bile. Ama 25k chest rig'i var. Alayım. Bunun değeri düşmüş. Bu chest rig 30k'ydı ya. Neyse bakalım. Şimdi ben hiç belaya bulaşmadan doğduğum yere geri döneceğim. Sağlı sağlı dolaşacağım. Oradan gideceğim, yoluma devam edeceğim. Burada silah sesleri geliyordu. Gerçek oyuncular var. Botlarla çatıştılar. Aa şurada. Abo gidiyor.
Tamam, indirdim. Onu da indirdim. Oh, loot çök çök 30k. Oh, 50k diyor ama burada. Şimdilik alayım şunu. Yok ya, mermileri falan iyi değil bunların ki. Suyumuzu içtik. Enerji de duraydı, iyiydi ya. 15k, 9k, bunları almaya gerek yok ya. Şunu alabilirim ama. 10k gerek yok. Şunları 20.000, 25.000, 20.000. Of, 60 binlik chest rig'i var. Ama bu armor chest rig. Aslında olabilir, biliyor musun? Yani olabilir, gerçekten olabilir. Hemen çökeceğim şimdi bunun armor chest rig'ine. Bunları at. Şunu koy. 20.000. Güzel. Mavi tam alalım. Okey. Bunlar alınmamış. Of, of, of. Şunları paralara topla. Oh, iyi para çıktı ha. 18.5 bin param oldu. Oo, buralara hiç bakmamışlar ya bunlar. Güzel, şunu da aldık. 30 bin, 35 bin, 50 bin burada.
Of. 20 binlik item çıktı. Güzel oldu bunlar. Ne oluyor lan? Biri var burada. Bot mu gerçek oyuncu emin değilim. Oğlum sen gerçek oyuncu musun lan? Allah Allah, oğlum siz nasıl gerçek oyuncusunuz lan? 55.000 yeleği var. Gerçek oyuncuymuş bu. Gulaş X diye biri level 30 level. Aa, şunu bulmuş. İyi bari bunu şey yapayım. Oo, loot'u da iyi ha. Allah Allah bu. Silahı 35.000. Ama gerek yok ya. Ama bakayım böyle çok değerli bir şey var mı? Eklentilerin arasında yok. Bana mı sıkıyor? Maşallah. Şunu da al. Aa. Sesler geliyor. Şunlara bakacağım bir ben ya. Kim bunlar? Aha. Düştü sonunda. Siz botsunuz da. Şu ileride vurduğum olabilir oyuncu. Bir de şu oyuncu olabilir. Emin değilim. Bu mesela ne bu? Oyuncu. 65.000 yeleği var. Bunu böyle sığdırsam. Ne kadar şey değil ya silahları. Çantası dolu 15.000 diyor ama ne sığdıracak. Şuraya atayım. Çantamda yer kalmadı ya.
Tamam. Bunun loot'una baktık. Bir iki bir şey aldık. Bu da oyuncu. 15.000. Güzel bir şey var mı? Ya bu 25.000 4 yer kaplıyor. 65.000 bunu tam canı da full değil. Ben bunu satamayacağım o kadar paraya. Şunlar çok yer kaplıyor. Atacağım şunları ya. Şu 20.000 4 yer kaplıyor. Şunu alayım. Tamam. İleridekinin de loot'una bir gideceğim. Bunun neyi var? Ha, bu botmuş ya. Vay arkadaş. Hop güzel. Para ne kadar oldu? 22.000 param oldu. Şöyle alalım şunu. Güzel. Hop çıkışa geldi. Hadi bakalım kaç parayla çıkacağız. 7 operatör vurmuşum. 7 tane operatör vurmuşum. Toplam 10 botlarla beraber 10. 7 tane benim gibi gerçek oyuncu vurmuşum. Oyuncular bot gibi oynuyor. Ayrı bir konu ama çözemedim. Neyse. Böyle oynasınlar. Benim işime gelir. <clears throat> Easy loot. Bakalım. Aha. Loot değerim. O 200 bile yapamadık. 177 bine çıktım. 177 bin. Daha iyi toplayabilirdim ama o kadar 7 adam vurup hiçbir şey çıkmamış adamlardan. 177 bin toplayabilmişim sadece ya. Hadi bakalım diğer oyuna geçelim. Haydi bakalım. İkinci oyuna başladık. İnşallah güzel, zevkli bir oyun geçer. İki adam vuralım. Bana 200-250 bin loot değeriyle para çıkarmama yetsin. Yeter bana. 7 adam vurduk az önce. 100 200 bin bile yapamadık ya. Aa, yelek çıktı. Aldım yeleği direkt. Ya bu da 3 yer kaplıyor dana gibi ya. Neyse alalım şimdilik. Mesela kendime chest rig de almam lazım. Abo, gelenler var galiba. Aynen öyle, gelenler var. Gerçek oyuncular var. Bir dakika ya. Şuradan bakacağım ben. Neredeler ya? Abo. Nerede kapışıyor bunlar ya? Bakın dünyaları sıktınız lan. Otocan çekiştirdi ya adamlar. Bak bak bak, şurada da biri var. Tam birini indirdim.
Adamın chest'ine de şey yapalım. 50 binlik silah var. 40K'lık. Sanki biri var. Geliyor geliyor, biri var. İndirdim onu. <laughs> Aha gördüm adamı, gördüm adamı. Biri öldü, diğeri yaşıyor galiba hala. O vurdu. Ulan botu vuramadın mı ya? Bot değilmiş ki o ya. Tamam, o da indi. Şu vurduğum herkesi lootlamam lazım. Ondan sonra da kaçacağım ben buradan. Ya, lootlar o kadar iyi değil ki ya. 25.000. Ya şunları almayacağım şu anlık. 25.000. Oo, 15.000 mi alalım. 30.000. Bunu da şöyle koyarız. Burada bayağı adam öldü ya. O 50.000 değeri var. Şunun ne kadar var? Bunun da 50.000. Kaçsın ya.
İnşallah loot yaparken birine ölmem. Çünkü burada bayağı adam vurdum. Şunu vuruldu, bayağı bir lootlamak istiyorum yani. Oo. Bu da 15.000 3 yer kaplıyorsun ya. Dur bakayım. 15.000 şunu da alalım. Güzel, şunu da al. 4000 alma. 15.000 hiç alma. Burada biri ölmüş. Of, 70.000 shotgun. Hadi buyur. Shotgun'ı aldım ya. Mermisi kesin turuncudur bunun. Ana boş. Geç. Abo, burada bayağı oyuncu ölmüş. Bu oyuncu lan, bu botmuş ya. Bu oyuncu. Çık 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 çık. Kullan bunu. Ya ben kaçar. Hadi bakalım ne kadar çıkacağız. 7 operatör vurmuşum yine. <laughs> Vay arkadaş. Yine 7 operatör vurup 150 binle çıkarım şimdi. Bakalım. Yok, 200'ü zorlayacağız gibi bu sefer. 200'ü yaptık. 235 binle çıktım. Güzel. Güzel. 235 binle çıkıyoruz.
Evet arkadaşlar. Yani şöyle bir şey göstereyim. Şimdi bu böyle 235 bin böyle şey yapıyor. Hatta combat detaya da bakalım. Şimdi şöyle bir olay var. Bu silah 70 bindi ama 29 bine sattı. Benim şu anki oynadığım oyun modunda normal, yani bu oyunun normalinde haritaya girersin, lootları alırsın, lobine götürürsün. Yani lobiye çıkarsın ve bir pazar sistemi var oyunun içinde. Market diye geçiyor. Markette satarsın. Değeri 70 bin ise en az 70 bine ya da daha fazlası satabilirsin markette. Ama ben şu anda farklı bir oyun modunda oynuyorum. Secure OPS diye. Bu oyun modu getirmiş Arena. Onda oynuyorum şu anda. Bu oyun modunda diyor ki işte sen oyuna girersin diyor ama diyor değerli ekipmanların kaybolmaz. Ama diyor işte insanlardan lootladığın ya da işte haritadan lootladığın şeyleri de direkt çıktığın gibi pazara koyamadan satılır. Ama şöyle bir şey satılıyor. Değerinden daha aza satıyorsun. Yani zararına satıyorsun aslında. Ama hızlı para kasma yöntemi. Biraz daha kolay, hızlı. Tamam çok şey kar edemiyorsun, zararına satıyorsun ama hızlı bir şekilde para kasıyorsun böyle 200 bin, 200 bin, 200 bin ya da işte 150 bin, 200 bin. Çok iyi lootlu çıkarsan 300 bin bir maçta belki. Öyle öyle yavaş yavaş para kasabiliyorsun yani. Hatta bir hemen hızlıca benim lobiye dönelim. Benim şu an 14 milyon 979 binim var. Burada hemen claim all diyorum. Alıyorum parayı ve 15 milyon 214 binim oldu. Böyle böyle yavaş yavaş her maç 200 bin, 200 bin, 200 bin alsan yavaş yavaş para kasılıyor yani. Öyleydi bu oyun. Şu sıralar arenayı oynuyorum. Arenada oynarken eğleniyorum. O yüzden arena videoları çekeceğim. Oynarken hani eğlendiğim için hani siz de belki izlersiniz, beğenirsiniz. Hani beğenirseniz videoları beğenmeyi unutmayın lütfen. En başta da söylediğim gibi kanalıma abone olabilirseniz çok mutlu olurum. Yani şu sıralar biraz arena videoları gelecek gibi gözüküyor. Çünkü şu anda arena oynuyorum ben ve arena oynarken zevk alıyorum. Tabii yine Battlefield videoları da gelir arada. Şu an arena gideceğim gibi gözüküyor ama tabii tam da bilmiyorum. Gidişata göre bakacağız artık. Eğer izlenmeler beklediğim gibi olursa arena devam ederim. Şimdilik olay bu. Arena Breakout ile karşınızdaydım. Tekrardan sonuna kadar videoyu izlediyseniz teşekkür ediyorum. Ve kanalıma abone olabilirseniz, videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşene dek ben burada videoyu kapatıyorum. Sonlandırıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.